Güneşte meydana gelen büyük bir patlama sonucu milyarlarca ton plazma dünyaya doğru hareket ediyor. Bu plazma akışı, elektrik ve uydu sistemlerimizi etkileyerek dünya genelinde elektrik kesintilerine ve iletişim sorunlarına neden olabilir. Uzmanlar, bu durumun dünyanın bazı bölgelerini karanlığa gömme potansiyeli olduğunu ve etkilerin günler hatta haftalarca sürebileceğini belirtiyor. Güneş rüzgarları ve dünyanın manyetik alanı arasındaki etkileşim sonucu oluşan bu durum, geçmişte de benzer olaylara neden olmuş ve teknolojik altyapımıza zarar vermişti. Avrupa Uzay Ajansı, bu olayın kaçınılmaz olduğunu ve dünyaya çarpmasının sadece bir kader meselesi olduğunu vurguluyor. Özetle, güneşteki patlama sonucu dünyaya doğru gelen plazma akışı, teknolojik altyapımızda ciddi hasarlara yol açabilecek bir durum. Bu durumun etkileri, elektrik kesintilerinden iletişim sorunlarına ve hatta bazı bölgelerin karanlığa gömülmesine kadar geniş bir yelpazede olabilir. Bu durum, dünyadaki elektrik ve uydu sistemleri başta olmak üzere birçok teknolojik altyapıyı olumsuz etkileyebilir. Uzmanlar, bu plazma akışının dünyanın bazı bölgelerini karanlığa gömme potansiyeli olduğunu ve elektrik kesintilerine neden olabileceğini belirtmektedir. Güneş patlamaları olarak adlandırılan bu olaylar, güneşin yüzeyinde meydana gelen şiddetli enerji patlamalarıdır. Bu patlamalar sırasında uzaya büyük miktarda plazma ve radyasyon salınır. Dünyaya ulaşan bu parçacıklar, gezegenimizin manyetik alanıyla etkileşime girerek jeomanyetik fırtınalara neden olabilir. Jeomanyetik fırtınalar, elektrik şebekelerinde kesintilere, uydu iletişimlerinde bozulmalara ve hatta kutup ışıklarının daha geniş alanlarda görülmesine yol açabilir. Güneş patlamalarının sıklığı ve şiddeti, Güneşin yaklaşık 11 yıllık bir döngü içinde gösterdiği aktivite ile ilişkilidir. Bu döngü sırasında patlama sayısı ve şiddeti artıp azalabilir. Şu anda Güneş, aktif bir dönemde olduğu için bu tür olaylarla karşılaşma olasılığımız daha yüksektir. Güneş patlamaları sırasında uzaya fırlatılan büyük miktarda plazma ve manyetik alanın oluşturduğu yapıya koronal kütle atımı denir. Bu koronal kütle atımları, dünyaya ulaştığında ciddi sorunlara neden olabilir. Geçmişte meydana gelen büyük güneş fırtınaları, dünya genelinde önemli sorunlara neden olmuştur. Örneğin, 1989 yılında Kanada'da milyonlarca insanı etkileyen büyük bir elektrik kesintisi yaşanmıştır. Bu tür olayların gelecekte tekrarlanma olasılığı göz önüne alındığında, güneş patlamalarının potansiyel etkilerine karşı önlem almak büyük önem taşımaktadır. Plazma, madde hallerinden biri olan iyonlaşmış bir gazdır. Yüksek sıcaklıklarda maddeler plazma haline dönüşür. Jeomanyetik fırtına ise güneş rüzgarlarının dünyanın manyetik alanıyla etkileşimi sonucu oluşan geçici bozulmalardır. Güneş patlamalarının etkileri sadece elektrik şebekeleri ve iletişim sistemleriyle sınırlı değildir. Bu olaylar, uyduların hasar görmesine, GPS sistemlerinde kesintilere ve hatta insan sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratabilecek radyasyon seviyelerinin artmasına neden olabilir.
Ayrıca, güneş patlamaları sırasında ortaya çıkan güçlü manyetik alanlar, uzun mesafeli elektrik hatlarında indüksiyon akımları oluşturarak büyük zararlara yol açabilir. Bilim insanları, güneş patlamalarını daha iyi anlamak ve bu sayede olası zararları minimize etmek için sürekli olarak çalışmalar yapmaktadır. Güneş gözlemevleri sayesinde güneşteki aktiviteler yakından takip edilerek, büyük bir patlama olması durumunda önlemler alınabilmektedir. Ayrıca, uydu sistemleri ve elektrik şebekeleri, güneş patlamalarının etkilerine karşı daha dayanıklı hale getirilmeye çalışılmaktadır. Ancak, güneş patlamalarının tamamen önlenmesi mümkün olmadığı için, bu tür olaylara karşı hazırlıklı olmak büyük önem taşımaktadır. Özetle, güneş patlamaları, dünya üzerindeki yaşamı olumsuz etkileyebilecek ciddi bir doğal olaydır. Bu nedenle, bu konuda yapılan araştırmalar ve alınan önlemler büyük önem taşımaktadır.